Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Büyükbürüngüz, Kayseri'ye bağlı Büyükbürüngüz köyündeyik. Evet, bugün havamız birkaç gündür havalarımız soğuk. Bizim burada havalar pek ısınmıyor. Havalarımız genelde soğuk gidiyor. Evet. Bir arımızı bölmüştük arkadaşlar. Böldüğümüz arı meme yaptı. Onun memelerinden aldık. Bir ruşet kovanımızı arılandırmıştık beraber. Bir tane daha ben bir çiftli daha arılandırdım. Evet, ona o ruşet kovana bir parça dalayla birlikte meme kestim verdim arkadaşlar. Bakın. Böylece evet, görüyorsunuz. Kendi memesini kendi yaptı. Hava soğuk. Çok fazla şey yapmadan ben kapatacağım arkadaşlar. Böylece ne yapmış oluyoruz? Kendi kraliçemizi kendimiz yetiştiriyoruz. Evet, bundan çıkartacak. Böyle bir tane daha çiftli efendim bir tane şeyimiz var. Ruşetimiz var. Buna da arılandırdık. Arkadaşlar aynı. Böldüğüm arının memesinden alıp verdik. Böyle çok uğraşmaya efendim çok kraliçeler çıkartmaya gerek yok. Herkes kendi kraliçesini kendisi yetiştirebilir. Sevdiği bir arıdan alarak efendim vererek böyle yetiştirilebiliyor. Efendim arkadaşlar bakın burada yapmış. Efendim o bir tarafta da var. Evet, ben bu arıya evet bir tane daha vereceğim. Oradan kesip vereceğim. Garanti olsun diye. Arkadaşlar. Bizim burada biraz havalar soğuk olduğundan evet böyle havalar soğuk olduğundan arı biraz daha zor. Daha havalarımız ısınmadı. Bakın bir tane daha burada şeyimiz var.
Efendim böyle poşetimiz var. Bakın buna kestim. Buna kestik, bir tane meme verdik. Kendi şeyini kendi çıkartacak. Öyle üşütmeden, evet üşütmeden kapatalım. Hava biraz soğuk. Böyle arkadaşlar. Yani kendi kraliçenizi kendiniz çıkartabilirsiniz. Bakın arımız bu. Bu arıdan faydalanacağız. Bir de büyük. Efendim biraz daha bu ruşetlerden büyük olan da arılandıracağız. Bunu da yapsın inşallah. Yaptığı zaman arı. Evet. O onu kabartacak. Kabardınca alacağız. Bir normal çıta boyutunun yarısı kadar olan bir ruşet lastik kovanımız var. Onu arılandıracağız. Evet, böldüğümüz arı da bu. Şöyle açalım kapağını. Arkadaşlar o arıdan bir miktar bölmüştüm. Bakın, evet, hava soğuk. Havamız soğuk. Hava soğuk olduğundan çok fazla şey yapmak istemiyorum. Biraz da işten geldim. Şu anda akşamüstü. Akşamüstü olduğundan. Bakın arkadaşlar, arımız böyle sakin. Görüyorsunuz. Bunlar İtalyan melezi kırması. Evet. Bakın burada da bir memesi var. Yapmış. İnşallah kendi şeyini kendisi çıkartacak.
Bakın buradan kesiyorum böyle bir parça. Alıp ona tutturuyorum. Bakın buralarda memeler var. Görüyorsunuz. Şerbeti de iyi. Bakımı da iyi. Arkadaşlar bize inşallah güzel kraliçeler çıkartacaklar. Evet, havamız biraz soğuk. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Şimdilik Büyükbürüngüz'den selamlar, sevgiler arkadaşlar. Herkese hayırlı sezonlar.